Sizinle tekrar buluşmanın verdiği sevinç içindeyim değerli izleyicim. Uzun zamandan beri bir şey yapmak istiyordum ve şimdi bunu yapmak, yapmaya başlayacağım aslında. Kutsal Kitabın ta başlangıcına gidip dünyamızın ve insanlık tarihinin ilk günlerine bakmak isterim. Umarım bunu birlikte başaracağız. Dünyamızın ne zaman ortaya çıktığını, ilk insanın nasıl ve nerede sahneye çıktığını merak ediyorsanız umarım merakınız giderilecektir. Kutsal Kitap bu konuda en güvenilir kaynağımız olacaktır. Kutsal Kitabın Yaratılış adlı başlıklı kesimi özellikle en değerli bilgileri içermektedir. Bazı yorumculara göre Kutsal Kitabın yaratılış kesiminde kaleme alınmış olan olaylar Sümerlerin ve Akatların mitolojilerinden alınmış. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz kardeşim? Kutsal Kitabın güvenilir bir kaynak olduğuna inanıyor musunuz? E, Tanrı kendi sözünün gerçek ve güvenilir olduğu konusunda güvence veriyor bize. Sümerler ve Akatlar e, çoğul tanrılara inanan, çoğul tanrılara tapan putperest insanlardı. Bu insanların inancı temel alınarak yaratılış olayı yazılmış idiyse o zaman önemli bir soru sorulmalı. Nasıl oluyor da Kutsal Kitap'ta okuduğumuz yaratılış olayında Babil kaynaklarına göre yaratılış kayıtlarındaki çoğul tanrıcıkların yerini birden tek tanrı alıyor? Nasıl oluyor da Sümerlere göre kaleme alınan yaratılış olayı belirsiz ve çok kez anlamsız bir düzensizlik içinde çalkalanırken, bu şekilde açıklanırken, Kutsal Kitabın yaratılış kitabı tam bir düzen içindedir. Elimizdeki yaratılış kitabı değerli izleyicim, İbrani edebiyatının dışındaki eski yazılarda eşi görülmemiş ve günümüze kadar hala eşi bulunamayan bir yaratılış düzenini açıklamaktadır. Yaratılış olayını bize açıklayan göksel açıklamanın tam olarak kime verildiğini kesin olarak iddia edemeyiz. Ancak eski antlaşmanın ilk beş kitabına baktığımızda bunun Musa tarafından yazıldığını görüyoruz. Musa'nın kitabı deniliyor bunlara. Böyle olduğuna göre esinlemenin Musa peygambere verildiğini kabul etmeliyiz. Aynı zamanda söz konusu göksel açıklamanın sözlü olarak mı yoksa görsel biçimde verildiği konusu tartışılamaz. Bunu bilemeyiz aslında kardeşim. Emin olmadığımız konular üzerinde varsayımlarla sonuçlara varmak bence bu çabalar bizi tehlikeli alanlara sürükleyebilir. Rabbin sözüne basit bir şekilde yaklaşmamız gerekir. Bunu yapacağız. Yaratılış kitabının ilk bölümünün ilk ayeti de zaten bu basitliği önümüze sermektedir. Şöyle yazar basitçe: başlangıçta Ne diyor? Tanrı yeri ve göğü yarattı. Bir satır. Başlangıçta Tanrı yeri ve göğü yarattı. Bundan daha basit bir ifade olabilir mi? Yine de bu basitlik içinde insan kavrayışının sınırlarını aşan gerçekler bulunmaktadır. Orijinal İbranice'de başlangıç sözcüğü belirli bir başlangıcı dile getirmiyor aslında. Gözle görülmeyen dünyanın, meleklerin ve ruhların ne zaman yaratıldığı açıklanmıyor burada. Ancak insan tecrübesini ilgilendiren bir yaratılıştan söz edildiği malumdur. Şu anda yeryüzündeki yaşantımızla ilgili gerçekleri ve bilgiyi bize esinleme yoluyla aktarmak isteyen Tanrı ne yapıyor? Ruhsal dünyayı ne zaman ve nasıl yarattığı konusunda bize bilgi vermiyor. Gerekmiyor bizim için. Ancak kutsal kitaptan biliyoruz ki her şeyi yaratan Tanrı'dır. Ve İbranice'de bara diye bilinen bu yaratma sözcüğü eski antlaşma kesiminde kırk dört defa kullanılmaktadır. Bu bara sözcüğü. Yaratma sözcüğü günümüzde oldukça gevşek anlamları ifade etmektedir tabii. Örneğin bir sanatçının bir eser yarattığından söz edilir. Oysa eski antlaşmadaki anlamı bambaşkadır. Tanrı sözündeki kullanımında yaratma sözcüğü sadece Rab Allah'a özgü bir iştir. İnsan bunu yapamaz. İnsan elinde bulunan malzemelere şekil vererek bir eser yaratır. Ama Allah ise ilahi ve orijinal bir yaratma gücüyle insanda bulunmayan bir deha ile hiçten yarattı. Her şeyi hiçten yarattı. Aynı zamanda Tanrı'nın yaratma işinde alın teri dökmek yoktur. Uğraşmak gibi eylemler söz konusu olamaz Tanrı için. Rab her şeyi kolaylıkla tek bir sözüyle yarattı. İlk ayet diyor ki başlangıçta Tanrı yeri ve göğü yarattı. Bu söz en derin anlamlı ifadelerden biridir. Ama aynı zamanda günümüzde ve içinde yaşamakta olduğumuz bu bilim çağında en hararetli tartışmalara yol açan bir sözdür. Kutsal kitaba baktığımız zaman evrenin asıl yaratılışı konusunda Tanrı'nın bundan daha fazla bir şey söylemediğini hemen anlarız. Söylemek de istemiyor. Tabii daha sonra göreceğimiz gibi insanın ve hayvanların yaratılışı konusunda da kutsal yazılar bize biraz daha bilgi aktarmaktadır. Şimdi sevgili izleyicim, özüne baktığımızda yaratılış öyküsü basitçe bu ayette ifade edilir. Yine tekrarlayacağım. Başlangıçta Tanrı yeri ve göğü yarattı. Gerçekten kısa bir söz. Güncel yaşamda biliriz ki öz konuşup az konuş- konuşmak laf kalabalığı etmekten daha iyidir. Gazetelerde bile az sözle uzun ve karmaşık konuları anlatabilen köşe yazarlarımızın ne kadar takdir edildiğini biliriz.
Ünlü köşe yazarlarından biri bir gün birinin oldukça önemsiz bir konu üzerinde gereğinden fazla zaman harcayarak uzun uzadıya yazmakta olduğu bir makaleyi fark etmiş. Kısa kesseniz daha iyi olur demiş. Yüce Allah bile tüm evrenin yaratılışını anlatırken ancak iki yüz seksen iki kelime kullandı. Böyle dedi kendisine. Böylece dostuna usulca öğüt vermeye kalkmış. Bunun üzerine meslek arkadaşı da bu sözün altında kalmayıp, evet doğru söylüyorsunuz ama yaratılış konusunda bunca tartışmanın süre geldiğini görüyorum. Bunları gördükçe keşke bir iki yüz kelime daha yazılsaydı demek gelir içimden diye cevap vermiş. Evet, yaratılış konusunda Rab Allah'ın fazla söz kullanmadığı malum. Öyleyse ilham yoluyla bize bu sözleri aktarırken amacı neydi Tanrı'nın? Rab neyi düşünüyordu sevgili izleyicim? Bize coğrafya ya da tarih dersi vermek mi istiyordu? Şimdiden açıklamalıyım ki bu noktada birçok iddialar birbirine bağlanıp kalıyor. Günümüzde okullarda bile evrenin yaratılıp yaratılmadığı konusunda çelişkili iddialar ileri sürülmektedir. Daha doğrusu yaratılıştan ayrı öğretiler verilmektedir. Evrim teorisi, duydunuz tabii, evrim teorisi diye okullarımızda öğretilmekte olan sözde bilimsel görüşler aslında sinsi amaçlı bir silahtır. Rab Allah'ımızın gücünü ve yaratma yeteneğini inkar etmekle kutsal yazıları yok etmeyi hedefler bu gibi öğretişler. Yalnız bizim okullarımızda değil, dünya çapında Darwin'in evrim teorisi öğretilmektedir. Bu bilim adamlarının ortaya atmış olduğu kanıtsız teoriler aslı astarı sorulmadan, iyice incelenmeden olduğu gibi yutuluyor. Çok ilginç. Zaten her çarpıcı modanın başlatıcısı olan Amerika bu konularda ön sırada gelmektedir kardeşim. Son zamanlarda Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde okullarda yeni bir karar alınmış efendim. Bu karara göre e, fen kitaplarında sadece evrim teorisine değil aynı zamanda yaratılış iddiasına da yer verilecekmiş. İlk tepkimiz, aa ne güzel, böyle bir kararın zamanı gelip de geçmiştir demek oluyor. Ama durun bakalım, durumu iyice incelersek göreceğiz ki fen dersinde yaratılış görüşünü öğretecek olan öğretmen gerçekten kutsal kitabın Tanrı esini olduğuna inanmıyorsa yaratılış kavramına ne olacak o zaman? Yozlaştırılıp öğrencilerin kafalarını tam karıştıracaktır.